Çoğu kız için babalarıyla birlikte koridorda yürüdükleri ve nişanlılarının gözlerine baktıkları an muhtemelen hayatlarının en duygusal anıdır. Hikayemizdeki kadın için de bu durum böyleydi. Ancak onun için sadece özel bir gün değildi ama oldukça sıra dışıydı. Düğününde onlarca misafirin ne yaptığını gördüklerinde gözlerine inanamadı. Jackie Gancher, Gürcistan eyaletinden 25 yaşında hayatında pek çok kez yüzleşmek zorunda kalan bir kadın. Aktif bir yaşam tarzından zevk alan genç bir kız olmaktan tekerlekli sandalyeye bağlı bir duruma geçti. Genç kadın mutlu ve atletik. Jackie her zaman maceraları ve sporları severdi. Ama bir gün yüzme havuzunda geçirdiği bir kazadan omurga yaralanması geçirdi. Jackie 17 yaşında boynundan aşağısı felç oldu. O gün hayatının büyük ölçüde değiştiğini söylememize gerek yok sanırım. Kız iyileşme umudu olduğuna inansa da doktorlar Jackie'nin teşhisinin asla yürüyemeyeceği ve hayatının geri kalanını tekerlekli sandalyede geçireceğini söylüyordu. Genç kadın bu yeni gerçeği kabul etmeyi reddetti ve yaklaşık 6 ay boyunca derin bir depresyonda kaldı. Kimseyle sosyalleşmek ya da herhangi bir şey yapmak istemedi. Ancak bir gün bir buluşma her şeyi değiştirdi. Genç bir adam ona yaklaşıp onunla yürüyüş yapmak istediğinde Jackie parktaydı. Kız bu teklifle biraz geri çekildi ama yine de kabul etti. Ve Andrev ilk görüşte Jackie'ye aşık olan genç adamın adıydı. Bu yüzden düzenli olarak buluşmaya başladılar ve bir yıl çıktıktan sonra adam ona evlenme teklif etti ve elbette Jackie evet dedi. Ve şimdi kocası 35 yaşındaki Andy Gancher'la görüşmesinden sonra Jackie'nin sadece sunağa yürümek istemediğine karar verdiğini de söylemeye değer. Jackie dans bile edecekti ve bu tüm doktorların teşhislerine rağmen oldu. Kadın inatla çalışmak zorundaydı. Hayatının geri kalanında tekerlekli sandalyeye sıkışmayı reddetti. Tabii ki Jackie zor bir yoldan gittiğini fark etti ama bunun için hazırdı. Kız yorulmadan çalıştı, egzersizlerini spor salonunda geçirdi. Kaslarının bakımını güçlendirdi. Jackie uzun zamandır beklenen ve heyecan verici gün geldiğinde düğünde damadın yanında kendi ayakları üzerinde yürüyebilmeye kararlıydı. Düğün misafirlerinden hiçbiri Jackie annesi ve babası eşliğinde deliğe girdiğinde ne olacağı hakkında hiçbir fikre sahip değildi. Kimse şaşırmadı ama tekerlekli sandalye koridorun yarısında durduğunda ve kız kendi başına ayağa kalkmaya başladığında herkes son derece etkilendi. Salon bir anda sessizleşti ve herkes ağzı açık bir şekilde izledi. Ve sonra Jackie tekerlekli sandalyesinden ayağa kalktı ve yavaşça nişanlısına doğru hareket etti. Hiç kimse kızın sürpriz üzerinde çalıştığını bilmiyordu ve damat kendini tutamayıp gözyaşlarına boğuldu. O an ağlayan tek kişi o değildi. O kadar duygusaldı ki salondaki hiçbir misafir gözyaşlarını tutamadı. Jackie törenin tam 45 dakikası boyunca ayağa kalkmayı başardı ve sonra ilk dansı bile yaptı. Ama bu konuda durmadı.
Jackie 5 saatlik partinin çoğunu ayakları üzerinde geçirdi. Misafirler gözlerine inanamadı. Ayakları üzerinde kalkması için sert eğitim birkaç yıl sürdü. Ancak o sadece kendisi için değil, aynı zamanda hayatının aşkı için yaptı bunu. Jackie, Andy olmasaydı bunların hiçbirinin olmayacağını söyledi. Sonuçta onun en büyük motivasyonu oldu. Tekerlekli sandalyede bir kıza yaklaşıp hayatının en sıradan gününü sonsuza dek değiştiren bir güne dönüştürdüğünde, bu genç kadın tüm dünyaya asla pes etmememiz gerektiğini kanıtlamak için hayatının en mutlu gününü seçti. Jackie eğitimine devam etmeyi planlıyor ve normal hayatına geri dönmeyi umuyor. Hiç şüphesiz kadın iradesi ve karakterinin gücüne büyük saygı duymayı hak ediyor.